Merhaba, Sibel Hoca ile ders yapmak oldukça keyifli ve güzeldi benim için. Ee, öncelikli sebebi sakinleştirici ve dinlendirici ses tonuydu. Ee, çünkü bu ses tonuyla seyir halinde hata yaptığımda hiç panikleme yaşatmadan olaya müdahale ediyordu. Gitmek istediğim yerleri bana bırakması, e, sadece belirli alanlarda çalışma yapmamamız, ders saati müddetince sabırla e, hem muhabbet hem de dikkatini hiç kaybetmeden benimle ilgilenmesi, e, bunlar oldukça iyiydi. Ders bitiminden sonraki değerlendirme ses kaydı ise e, gerçekten çok önemli bir seçenekti benim için. Çünkü sürüş anında e, o an hata yaptığınızı tam anlayamıyorsunuz. Bu değerlendirme ses kaydı ile kendinizi değerlendirme imkanınız oluyor. Bu sebeplerden ötürü Sibel Hocama çok teşekkür ediyorum. Kendisiyle iyi ki yollarımız kesişmiş. İyi günler. Trafikte düzelmesini istediğim en önemli şey tabii ki de kadın sürücülere olan bakış açısının değişmesi ve yeni kullanmaya başlayanlara yapılan sıkıştırma, korna gibi müdahalelerin olmaması. Çünkü bu gerçekten bizleri çok panikletiyor. Ee, daha sakin, yavaş ve en önemlisi hoşgörülü kullanacağımız bir trafiğin olması. Ee, özellikle İstanbul trafiğinde arzuladığım en önemli şeyler arasında. Teşekkürler.